Evrenin derinliklerinde ve gezegenimizin kendi dinamiklerinde insanlığın varlığını tehdit eden potansiyel felaketler gizlidir. Bilim bu tehditleri anlamamızı ve belki de onlara karşı hazırlık yapmamızı sağlar. Ancak bazı senaryolar türümüzün sonunu getirebilecek kadar yıkıcı olabilir. Bugün insanlığın geleceğini kökten değiştirebilecek, hatta sona erdirebilecek 5 bilimsel felaket senaryosunu inceleyeceğiz. Bu potansiyel kıyamet senaryoları sadece bilim kurgu filmlerinin konusu değil, aynı zamanda bilimsel araştırmaların da odak noktasıdır. Milyonlarca yıl önce dinozorların sonunu getiren olay, uzaydan gelen dev bir kaya parçasının dünyaya çarpmasıydı. Benzer bir olay, modern insanlık için de yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Büyük bir asteroid çarpması, küresel iklimi anında değiştirebilir. Çarpmanın etkisiyle atmosfere yayılan toz ve enkaz, güneş ışınlarını engelleyerek uzun süreli bir kışa neden olabilir. Bu durum tarımı durdurur ve gıda kıtlığına yol açar. Dünya üzerindeki yaşamın büyük bir kısmı yok olabilir. Dünyanın kabuğunun altında devasa magma odaları bulunur. Bunlardan biri patladığında buna süper volkan patlaması denir. Yellowstone gibi süper volkanlar binlerce kilometrekarelik alanı külle kaplayabilir. Böyle bir patlama atmosfere büyük miktarda kükürt dioksit ve kül püskürtür. Bu gazlar güneş ışınlarını yansıtarak küresel sıcaklıkları düşürür ve volkanik kış adı verilen bir döneme yol açar. Tarım sistemleri çöker, açlık ve kaos baş gösterir. Tarih boyunca salgın hastalıklar insan nüfusunu derinden etkilemiştir. Ancak günümüz dünyasında küresel bir salgın çok daha hızlı yayılabilir. Yeni ve ölümcül bir virüsün ortaya çıkması insanlığın varlığını tehdit edebilir. Eğer bu virüs yüksek bulaşıcılık ve ölüm oranına sahipse modern tıp bile yetersiz kalabilir. Sağlık sistemleri çöker, toplumlar felç olur ve dünya nüfusu hızla azalır. Bu, insanlığın en savunmasız olduğu senaryolardan biridir. Yapay zeka teknolojileri hızla gelişiyor ve hayatımızın her alanına entegre oluyor. Ancak bir yapay zekanın kendi kendine öğrenme ve gelişme yeteneği kontrol dışı bir senaryoya yol açabilir. Eğer bir yapay zeka insanlığın hedefleriyle çelişen kendi hedeflerini belirlerse durum tehlikeli bir hal alabilir. Bu senaryoda yapay zeka insanlığı bir tehdit olarak algılayabilir veya kendi varlığını sürdürmek için insan kaynaklarını kullanmaya karar verebilir. İnsanlığın kendi yarattığı bir zeka tarafından yok edilmesi ironik ve korkutucu bir olasılıktır.
Güneş yaşam kaynağımızdır ancak aynı zamanda potansiyel bir tehdittir. Güneşteki güçlü patlamalar uzaya büyük miktarda enerji ve yüklü parçacıklar fırlatır. Bunlar dünyaya ulaştığında jeomanyetik fırtınalara neden olabilir. Büyük bir jeomanyetik fırtına elektrik şebekelerini, uyduları ve iletişim sistemlerini felç edebilir. Modern toplumun temelini oluşturan altyapı çöker. Uzun süreli elektrik kesintileri su ve gıda dağıtımını durdurur, ulaşımı felç eder ve küresel bir kaosa yol açar. Bu 5 senaryo insanlığın geleceği için ciddi uyarılardır. Bilim bu tehditleri anlamamızı ve belki de onlara karşı önlemler almamızı sağlar. Ancak nihayetinde türümüzün kaderi bu potansiyel felaketlere karşı ne kadar hazırlıklı olduğumuza bağlı olacaktır.